İyi misin? Geldim. Bugün geldik. Yaylaya çıktık. İnmiş ama herkes. İyi misin?
Yoksa mı söyleyeceğim bunu?
Allah kolaylık versin. Kolay gelsin.
Sağ ol. Kıza ben tanımadım hani ya.
Tanımadın mı?
Yok.
Torunuyum ben onun.
Kim hangisi?
Torunuyum. Anneannem benim.
Ataka. Kimi orası? Yalan söylüyor.
Sen söyle, torunun değil miyim ben senin? Sen hatırlamazsın tabii.
Ne?
Çok küçükken gittik biz.
Şey Abdülkadir.
Sen topumuzu kesiyordun bizim.
Abdülkadir gitme, daha gitme gitme.
Abdülkadir değil, Ali. Ali'nin oğluyum ben. Hep karıştırıyorsun sen.
Hangi Ali?
Tırcı Ali.
Teyze Ali. Ali kim bu kız?
Ama eskiden de aksiydin sen be annemden. Safiye miydi senin adın?
Söyle diyorlar Maksuda baba.
Yok, Safiye miydi senin adın?
<laughs> Seher.
Neydi senin adın?
Seher Bilgin.
Seher miydi?
He.
Aklımda Safiye diye kalmış. Yaş 80 mi Seher anne? 80.
80'e gireceğim, 15 gün sonra 80'e gireceğim.
Hassa günleri de sayıyorsun yani.
Sayayım elbet. 903 gün olmuştu, kaydetmişler ama 3 gün. Daha 15 gün sonra dünyaya gelmiş.
Ama belki erken yazdırmışlardır, belki geç yazdırmışlardır.
Yok yok ama çok yazdırmışlar. Tabii yola yazdırmış adamlar yazdırmış.
Fasulye mi ayıklıyorsun? Kime ayıklıyorsunuz fasulye?
Anam beni söyle diyorlar nasıl anlıyorum.
Fasulyeyi kime ayıklıyorsun Seher anne?
İlhan Bilgin'e.
İlhan Bilgin kim?
Oğlum.
Ha bizim İlhan abi.
Oraya.
Ne oldu, o işleri bozulmuştu, onu toparladı mı?
Hasta he.
Hastaydı ha.
Gitti bugün doktora diyor işte.
Toparladı mı?
Ne bileyim ameliyat sırasıyla da doktor ameliyat etmemiş demiş ki iltihap olmuşsun demiş daha da gelmiş kalada. Hep kilde kalmış bu gece. Bugün. Hep kilde bu gece yarın gelecek.
Antibiyotikle kuruturlar canım onun. Eline ne oldu?
Elimde bir lobiye açar açar böyle patladı böyle. Parmaklarım.
Tabi eskiden yara bandı mara bandı yok.
Böyle geziyor böyle.
İşte böyle naylonu sararsın.
Yara bandıyla geziyor. Ha.
Kolay gelsin.
Sağ ol Allah razı olsun ama söyle diye ben.
İlhan abi gelirse sarı boğa geldi dersin. Öyle bilir o beni.
Niye?
Sarı boğa.
Sarı kim sen misin?
Ben oluyorum sana.
<laughs>
Beğenemedin mi?
Bu tane bir yalan da söylüyor sen seni.
Yok o yalan değil canım. Sarı boğa diyorlar bana.
O senin bir şey değil bu kız.
Sen duymadın mı sarı boğayı?
Yalan ne söylüyor?
Kız vurma anneanneme. Aa.
Benim bu eşim arkadaşım ha.
Her şeyin arkadaşın ahiretliğin de eskiden de ona kötü davranıyordun sen.
Birbiriyle beraber boyduk, beraber bir yer girdik.
Beraber ama sen aksiydin gene bak.
Buranın adı var ki.
İşte insan yedisinde neyse 70.
Söyle diye ben anlıyorum canım. O şey, televizyonda bazı oğlan var da kayla söyle diye.
He.
Yemek yapıyor, okul ayını açıyor. Hep oraya bir şeydir bunlar.
Ona mı benzetiyorsun beni?
Yok öyle onlar da söyle diye televizyonda izliyorum ben.
Hı, doğrudur. Yapıyorlar öyle şeyler. Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.